Aralarında asal sayılar. Aralarında asal sayılar demek arkadaşlar, kendi aralarında birden başka ortak böleni olmayan sayılara denir. Dolayısıyla kendilerinin asal olmasına gerek yok. Örnek sekiz ile on beş sayıları. İkisi de asal değil. Ama, ama unutmuyoruz, aralarında asaldır. E peki hocam, bundan yola çıkarak başka bir şeyler söyleyebilir miyiz? Evet. bir. Diyoruz ki ardışık sayılar aralarında asaldır. iki. Herhangi iki asal sayı aralarında asaldır. Şimdi bununla alakalı başka ne söyleyebiliriz? Düşünelim. Aralarında asal dedik. Ardışık sayılar aralarında asaldır dedik. Herhangi iki sayı aralarında asaldır dedik. Başka hiçbir ortak böleni yoktur dedik. Dolayısıyla arkadaşlar bu konu bize nerede lazım olacak? Bölme, bölünebilme konusunda çok lazım olacak. Buradaki cümlelerimize dikkat edelim. Örnek tekrar sekiz ile dokuz aralarında asaldır. Örnek on beş ile on altı aralarında asaldır. Örnek yedi ile on bir aralarında asaldır. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşürüz.